Yoksul! Ulan yoksul!
Yoksul!
Ulan yoksul!
Yoksul!
Yoksul! Neredesin lan?
İki çay yoksul!
Yoksul!
Yoksul! Yoksul! Ne var be? Nerede kahve?
Üç çay!
Bize iki kola! Bardak da getir.
Çabuk bir soda bir de Marlboro al lan!
İki orta, bir şekerli, ustaya da aspirin getir.
Lan şimdi ben aspirini nereden bulacağım? Gene geç kaldım.
Ah, başıma geleni bir bilsen.
Sen de her sabah bir gıtır atıyorsun.
İnanmıyorsun değil mi? Vallahi bu sefer ablam çok fena hastalandı. Doktor getirdi.
Geçmiş olsun.
Oo, günaydın hanımefendi.
Günaydın Orhan abi ama küsüm. Ne oldu benim saat?
Sen onu bana değil, yanındakine sor kızım.
Tamam tamam ya, alacağız.
Yoksul bey bir çay getirseniz de içsek ha?
Ne labali oluyorsun bu yılışık herifle?
Aa, sen de benim her şeyime karışıyorsun ama.
Karışacağım tabii. Ne demek? Sözlüm değil misin?
Şimdi bir de laf işiteceğiz patrondan, iyi mi? Zaten kaç para alıyoruz?
Çekeceğim seni bu hayatta.
Hadi be, sen de uyuyorsun. 6 ay oldu daha bir nişan bile takamadın.
Bir aya kalmaz takacağım söz.
Paranın gözü kör olsun. Para lazım, para.
Bulacağım, sen onu düşünme. Süleyman Bey'le konuşacağım bugün. Çok alacağım var.
Çok dinledik bunları. Konuşamazsın sen o adamla.
Bak nasıl konuşacağım.
Aman iyi.
Neredesin kız? Cemil abi içeride söylenip duruyor.
Hiç boşuna söylenmesin. Ablası hasta.
Bu kaçıncı be?
Ben sana demiyor muyum? Bunlardan arkadaş olmaz.
Boş ver. Hadi bay bay.
Babay canım.
Bana bir çay getir.
Büyük bardakta 5 şekerli.
2 de tost.
Çift kaşarlı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Lan sen şimdi nereden çıktın karşıma?
Yoksul! Nerede kaldı bizim çaylar?
Yoksul! Allah seni kahretsin! Nerede bizim kolalar?
Ulan yoksul, getirme beni oraya şimdi! Ay senin gibi çaycının!
Yoksul! Ustanın başı tuttu! Yoksul!
Tamam canım.
Çay.
Tamam yeğenim, geliyor.
Yoksul, çaylar nerede kaldı?
Hiç merak etmeyin.
Kahvem nerede kaldı?
Tamam.
Yoksul!
Tamam geliyor, geliyor.
Hoş gelmişsin ağam. Görüyorsun değil mi? Ne cigaraları biter ne aspirinleri.
Bırak lan numarayı. Neredesin lan pezevenk 50 saattir? Yavuklundan kırıştırıyorsun değil mi?
Vallahi doğrusunu istersen ben ne yapacağımı şaşırdım Süleyman abi. Kızından söz kestik, 6 aydır bekliyor.
Beklesin. Acelesi ne?
Ne o, bir bok mu yedin lan yoksa?
Yok be ağam. Nerede? Fırsat mı var ki? Yani şey diyorum. Bize bir babalık yapsan da, hı?
Tutturdun evleneceğim diye. Neyine güveniyorsun lan sen?
Hep böyle han odalarında bekar mı kalacağım ağam?
Ateşin çıktı değil mi? Ey aslanım evlen. Evlen de gör gününü. Senin kiralardan haberin var mı?
Niye? Biz bu memlekette yaşamıyor mu?
Yaşamıyorsun ya. Dünyadan haberin yok senin.
Evleniyorsam da başkasının parasıyla evlenmiyorum ya Süleyman Bey. Kendi paramla evleniyorum.
Astır lan, kendi parasıymış. Kaç paran olduğunu sanıyorsun sen hesabında?
Birkaç yüz olacak.
Göt lan başımdan, eğlenme sabah sabah.
Benim hesabım öyle.
Bu ne bolluk? Lan ben sana bir tane koy demedim mi? Hadi bilemedim bir buçuk. Batıracaksın bizi. Bak ne diyor başbakan? Biraz boğazınızı tutun diyor. Devir ekonomi devri.
Hesabımı çıkaracaksın mı?
Git lan işine. Ben sana şimdi bir hesap çıkarırım ki.
Kardeşim niye böyle yapıyorsunuz? Dolandırıcılığa mı çıktınız? Delirtmeyin insanı be! Ya malı aldınız. Piyasada PVC yokken bulduk size. 3 ay oldu be! Bak mahkemeye vereceğim namussuzum. Bir dakika, bir dakika. Hani ulan sigara?
Unuttum vallahi Rami Bey. İnsanda kafa bırakmıyorlar ki.
Hay ben senin kafana. Çabuk fırla, şunu da bankadan çek getir.
Süleyman Bey var aşağıda. İşler çok sıkışık.
Sana ne söylüyorsam onu yap lan. Çabuk. Ha, vallahi bak karışmam ha. Herkesin bir sabrı var.
Gülüm benim, derdim benim, canım benim, ayırmasın Tanrım bizi. Budur inan tek dileğim.
Çay!
Gülüm benim, canım benim,
Aspirin nerede?
İyi be. Eczane mi açtık burada?
ayırmasın.
Kaç para biliyor musun? İthal malı Avrupa. At bakayım şuraya bir 200'lük.
Yok be, ne lan bu?
Öyle vallahi. Şıpadana kesiyor baş ağrısını. Bereket versin.
Seni nasıl gülüşlerin öyle güzel öldürüyor beni nasıl karda açan çiçek gibi,
Niye lan tek şeker?
Şekere zam geliyor ha, ona göre.
çölde yatan yavuz gibi, sevinçlisin, mutluyumsun.
Devir ekonomi devri diyor Süleyman Bey. Kemerler sıkılacakmış.
Sana öyle hasretim ki gülüm benim, gülüm benim, derdim aşkım, canım benim, ayırım.
Gülüm benim, canım benim.
Vallahi kusura bakma Cevdetçiğim, ben paramı isterim.
Ne dersen haklısın abi. Borcumuz da atla deve olsa neyse.
Şekerli.
Beyin. Süleyman aşağıda mı yoksul?
Aşağıda. Bir durum mu vardı? Şey içinse haber vereyim.
Çok iyi olur.
Ne kadar bir şey lazımdı?
500 falan.
Ayıp et, lafı mı olur?
Görüyorsun değil mi Ertan abi?
Biz de öyle, paraya yetişemiyoruz.
Kardeşim, Allah işinizi ziyade etsin. Gözümüz yok ama...
Çok şükür gelebildiniz beyefendi.
Ne yapalım hanımefendi? Burada ekspres yok, anında yetişecek.
Hadi hadi, Leyla'ya olsa o saat getirirsin.
O başka.
Bir çay da bize bırak be yoksul.
Kalmadı, bir dahaki sefere.
170 milyona koca yalıyı kaptık ha Sabricim.
Düşeş be, kimseye söyleme ama adamı döverler.
Çocuk musun? 8 tane ruh hastasının elinden hisse almış arkadaşın. <laughs>
Yoksul bir çay be.
Tamam. Bir emriniz var mı Levent Bey?
Ulan cimbom gibisin be yoksul, helal olsun. Bize sıcak su getir de birer Nescafe içelim, hadi anam.
Derhal, ne demek? Emrin olur.
Evet efendim. Ben yokum. Mahmut Bey şu anda gümrükteler efendim. Kendileri gelince haber vereceğim efendim. Rica ederim efendim. Tabii tabii, siz hiç merak etmeyin. İyi günler.
Kolalarınız geldi.
Sana kapıyı vurmadan girme diye kaç kere söyleyeceğiz hayvan herif!
Çaldım Mahmut Bey, şerefsizim çaldım. Duymadınız.
Çık dışarı. Çık dışarı!
Burada devlet dairesine döndü. Çal kapıyı, önünü ilikle.
Yes, the weak dollar has increased demand for Deutschmark, putting pressure on the franc. Yes, naturally. Yes, yes. The reason? Transport strikes in France, following the student riots, of course, add to the depression surrounding the franc. In London, the sterling remains firm against the dollar. Okay, good luck. Call me back tomorrow.
En iyisini sen yapıyorsun Kerim abi. Bir telefonun bir kendin. Karışanın yok, görüşenin yok. Bey gibi. Canın sıkıldı mı aç Londra'yı, İsviçre'yi. Konuş. Yes, yes. Markları şuraya, dolarları buraya. Ne çalışıyorsun şimdi?
Çapraz kur.
He, çapraz kur.
Şu sigaranı bitir hele.
Süleyman Bey bekliyor. Kafası bozuk. Kunduracı Cevdet paraya sıkışmış, borç istiyor.
Yandı be. Kim bilir ne faiz bindirir şimdi.
Ne dese kabul edecek. Eli mahkum. Alacaklısı başında kurt gibi.
Süleyman çıkardı mı senin hesabını?
Yo, nerede? Hamum şarolop gidiyor. Ağız kalabalığı.
<laughs> Darılma ama sen de hiç kafa çalışmıyor. Ulan bu herif çay ocağından götürüyor, oda başlığından götürüyor, faizden götürüyor. Mal sahibine kaç lira gösteriyor şu odanın kirasını biliyor musun?
Kaç?
25.000.
Çüş.
Ya ne sandın ulan? Senin patronun bu hanı soydu soğana çevirdi be. Hesap mı çıkarır adama? Allah bilir sigortaya da sokmamıştır seni.
Daha fazla söyleme, vallahi şimdi gidip vuracağım ha.
Sana söylüyorum oğlum, mal sahiplerine haber versek bir gün duramaz bu herif handa. Alalım şu çay ocağını, sermayesi benden, işletmesi senden.
Bilmem ki, ekmek yediğim yere...
Hadi oğlum hadi, sen adam olmazsın hadi.
Yoksul. İki çay.
Cevdet Bey seni soruyor.
Ne yapacakmış, borç mu istiyor? Mal karşılığı veririm, öyle yağma yok, kısa vadede.
Alacaklısı karşısında duruyor. Benden duymuş olma, bastır.
Yeri koşulları biliyor mu?
Ne desen kabul edecek, it gibi sıkışmış, bastır.
Ne kadar?
500.
Lan sen ne duruyorsun başımda? Ecem C bir ıhlamur bir çay. Morgül ticarete 5 çay. Konfeksiyona 2 portakal, 6 çay, bir orta. Çabuk!
Ya bunlara da arazözle çay dayasan içecekler be.
Tabii içecekler. Fena mı? Bırak içsinler. Şimdi piyasa serbest aslanım. Gözünü aç.
Biliyorum, liberalizm var.
Onlar içecek ki sen kazanasın. Hayvan, sıkışınca para diye inliyorsun ama.
Yok canım, onu demek istemedim. Allah bereket versin de.
Yoruluyorsun öyle mi? Yorulmadan ekmek yok aslanım. Bu iş böyle. Paçan sıkmıyorsa yapma. Sana baştan söyledik.
Yoksul, hani bir çay getirecektin?
Dışarıya servisimiz yok. Burada iç, giden gelmiyor.
Süleyman abi görüyorsun durumu. Tezgahın başından ayrılamıyoruz ki.
Bir bardak peşinde koşturamam ben. Kaşığı gelir, tabağı gelmez. Yok, dışarı servis yok.
İyi be, sizin de burnunuz büyüdü.
Hep sen alıştırıyorsun bunları.
Yoksul!
He?
Üç çay!
Oldu.
Duydun mu?
Anladık be.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen müşterinen?
Yoksul! Yoksul! 5 çay! Duydun mu?
Geç kaldın hanımefendi, çay demleniyor. Bir dahaki servise.
Ne diyorsun lan sen? Daha bundan 5 değil, 25 çay çıkar. Sık ulan, biraz sık. Sık şöyle.